Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Falcı anneniz için, sizin için bir ritüel yapacak. Bu ritüelde bir evlilik teklifi alabilirsiniz. Ve dulsa, boşanmışsa ya da bekarsa, erkek kadın fark etmez. Ve sadece odaklayın, sessiz kalın, niyetinizi tutun ve Allah'ın izniyle bir evlilik teklifi alacaksınız. Ve gerçek abonelerime özel ve yeni abonelere, yeni gelenlere, herkes için geçerli. Ne zaman izlersen o zaman ve geçerlidir arkadaşlar, ne zaman olsun. Ve şimdi bu ritüel hepiniz için gelsin. Bekarlara, dullara, sevgili olanlara, sevgi isteyenlere teklif eden, yani bekliyorum ya bir kişiden bir teklif alacağım ya da bir teklif almak istiyorum. Onlara özel bu ritüel onlara olsun. Ve odaklayın, elinizi birleştirin, duanızı edin, dileğinizi tutun. Ve Allah'ın izniyle güzel teklifler hayatınızdan olur ve alırsınız. Ve abone olmayı unutmayınız. Ve Falcı Anne üçe abone olun, destek verin arkadaşlar. Ve her gün size bir ritüelde, bir videoda, bir kahve falıda bakıyorum. Ve yeni ritüellere başladım. Vermiyordum. Özel kişilere bakıyordum. Özel kişiler ritüel istediği zaman yapıyordum. Ama şimdi ben YouTube'a da her gün bir ritüel atacağım. Siz faydalansan diye size olsun.